Selamlar. Guild Wars iki serimizin üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Keyifler yerindedir umarım. Serimize özel şimdiden şöyle bir like, abonelik falan bir şeyler yaparsak çok sevinirim dostlar. Teşekkür ediyorum. Hızlıca yeni bölümümüze başlıyoruz. Evet, şimdi Dağtepe gidiyorum yine. Map'teki görevleri bitireceğim. Kafaya koydum. sekiz tane var gördüğünüz gibi. Ha, bunlar yine şey görevi. Tamam. Bakalım. Sırayla gidebiliriz ya herhalde. Uf, şu binek var ya ne kadar iyi oldu ya. Ama hala yavaş ya. Yine de iyi zıplıyor mutluyor. İşimizi görüyor sağ olsun bizim Külüstür. Böyle bir yerleri keşfettikçe de X P veriyor. Sağ olsun. Şundan bakıverelim. Size görevleri falan gösteriyor bir şeyler. Lan vurmayın. Allah'ım. İnşallah bu kutu toplamanın otomatik bir hali vardır. Yoksa bu kutular toplanmaz. Çok böyle kutu toplamalık bir atmosferi yok. Görevcimiz burada, ne diyor kendisi? Bunları öldürüyoruz. Fire iyi vuruyor ya. Fire her oyunda iyi vuruyor abi ya. O bir şeyler verdi. Ver babacım ver. Oo, ne biçim X P verdi. Oba. Orta Doğu'da kartlar yeniden dağılır. Neymiş hocam? He. Tamam. Ama hala yavaş koşuyorum ya. Mount'umuz zaten. Evet. on tane görevimiz oldu. Hala daha var. Şuralarda görüyorsunuz. Kalbin üstüne getirince çıkıyordu. Evet, şimdi geldik bir tanesine. Ne yapıyorum? Bunları mı alacağım? Tıklayamadık neyse. Abimiz anlatıyor bize bir şeyler. Neyse şimdilik geçelim. Alalım şunu. Attım. Bir şey olmadı. Biraz daha ileri atayım. Tarlanın içine attık ama kusura bakmazsınız inşallah. Ne yapıyoruz burada? Şuraya gideyim. Aha, bu ilerletti görevi.
Oo, E X P veriyorsun. Tamam. Buralarda ne var? Evet, çok dışarı çıkmayalım. Görevi saymaz falan şimdi. Başımıza iş çıkmasın. Burada da var. Bunu da yapalım. Vuralım hocam. Bu arada böyle skill mikil bir şeyler öğreniyorum. Aa, Lighting'ime bak lan. Da hızlı koşma veriyor. Bak. Lan bir sürü skillimiz oldu. Of. Hemen geldik yeni bir görevimize. Vallahi bu görev mörev işleri iyi ya. Hızlı ilerletiyor. Ama tabii bütün map'i yapmak zor yani. Bir üç dört saat oynayarak, bir de yeni başlayansanız üç dört saat oynayarak falan yarılıyorsun. Tamam, portala saldırıyorum. Portalları kapat diyor. Abi elektriğime bakar mısın? Sekiyor mekiyor bir şeyler ya. Bakın aşağı. Canım azaldı. Girebiliyor muyum içinden? Yok. Portala dalıyorum ben o zaman hocam. Allah, bu ne lan? Tamam. Bunu da atalım, çabuk keselim. Bir şey çıktı. Bariyerim var. Ne oluyor? Şunu basalım. Şöyle kayıtlayalım. Ha, itebiliyorum. Allah. Lan git. Allah yakaladı. Yakaladı. Seni. Öldüm lan. Bas şuna, bas bas. Shit, revive me. Kalktın mı? Aha geldi. Kardeşim sağ olsun. Ne oluyor burada?
Tamam. Bu zaten bende giyili olan. Ha. Portala devam. Önce şunu atıyorum. Bunları kafama göre atıyorum. Bunların normalde rotasyonu varmış da. Şu an biz başlardayız. Çok önemli değil ya. on bir tane görevi bitirdik hacılar. Kaldı altı. Bu da on beş level'ın göreviymiş. Ben şu an kaç level'ım? on dördüm. İyi. Yani burada portal bulmam lazım. Burada bir şeyler çıkmış map'te. Ne olduğunu anlayamadım. Bir ananı avradını lan, bu ne? Allah! Dünya boss'u lan bu. Oğlum milyon tane insan var burada. Ana! Lan siz nereden çıktınız? Nasıl vuracağım? Aa, vuruyorum. Portala vuruyorum. Şuna da vurayım. Vur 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 vur. Yaşamasın yaşamasın. Tam kapandı mı? Kapandı. Canım gidiyor lan. Canım gidiyor. Öleceğim. Heal please. Öldüm. İmdat gel kardeşim. Sağ olun. Lan yine öldüm. İmdat. Kardeşim beni kaldırın. Hah. Sağ ol, Allah razı olsun. Vur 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 vur. Vuruyor mu ben şu an? Ne yapıyorum ben? Tamam. Vuruyor mu? Ah orada zehir var. Lan vur vur vur. Aa adam Hulk gibi lan. Öyle şeyler de mi vardı? Ya oğlum kaldırın beni, yine öldüm ya. Bas bas lan yine öldüm. Vur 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 vur. Yaşamasın yaşamasın. Oğlum burası ne ana baba günü gibi lan. Allah Allah kafama kafama düştü. Lan ölüyorum. Lan bir healer yok mu lan? Babasının ayrına bir can. Ey. Allah ölüyorum. Gidin biraz vurayım da kutumu alayım lan. Allah. Lan neye öldüm? Kanka beni kaldırsana ya. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Vurun. Oğlum ben kimi seçtim? Bizden birini mi seçtim? Tıklayamıyorum ki. Ha? Ha? Vur abicim vur. Vur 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 vur.
Pardon. Abi vur bakayım. Vuruyor muyum? Aha vurdum. Damage yazdı. Damage yazdı. Portallar çıktı diyor. Portalları kapat diyor. Tamam. Vur. Yaşam basın. Yaşam basın abicim. Öldüm. Lan öldüm. Oğlum bana bir yaşam bassanıza. Yok mu bir hayırsever? Lan yine öldüm. Ezeyim ben. Kaldırır mısınız please? Okçu kardeşim geldi. Teşekkür ederim beyefendi. Vur vur vur. Şöyle uzaktan. Vurun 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 vurun. Allah. Lan uçmayın önümüzden. Vuruyor mu ben şu an? Vuruyor muyum? Yok, yine ölüyorum ben. Vurayım şöyle. Aha vurdum. Vallahi vurdum. Atacaksın bana da kutu. Bana da at la. Lan heal bas, heal bas. Vur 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 vur. Vuruyor mu? Aha. Vur. Yaşamaz. Yaşamaz. Vallahi vurdum. Vallahi vurdum. Yaşamasın. Helal. Achievement falan geldi lan. Hayda. Kutlayalım mı çocuklar? Abo, chest'e bak. Lan inventory'm dolmuş. Bunları at. Lan. Nasıl alacağım? At bunu. Bunu da at. Aha aldım. Vallahi aldım. Aha. Giyerim. Offhand. Offhand item giyerim. Oku giyemiyorum. Bu ne? Spear yaramaz. Bunu atalım ya. Tam kaldım bir şey alabiliyor mu? Yok mu? Tamam. Bu ne? Ha, fireball'um var. Tamam. Offhand güzel oldu. Bunlar, bunları giyemiyoruz. Ha. Tamam, bunu satarız.
Lan bayağı iyi oldu ha. Baksanıza tipimize, kılığımıza bir. Bak bak bak. Şekilli fokusum var. Offhand. Nice. İyi oldu bu. Şuradan değiştiriyorsun. Main end falan filan. Tamam. Ha, staff'ım var. Güzel. Bu bariyer. Fire aura falan. Güzel. Ha, bu, bu da firewall. Tamam. Her oyundan bildiğimiz şey bu. Tamam, biz orijinalimize geri dönelim abi. Bunlar bize lazım. Lan silah değiştirdim, yine bir şey verdi. Bu ne? Ha, skill'leri geliştiriyor. Tam veriyorum buna. Hepsine birer tane vereyim. Tam buna da veriyorum. Buna da. Buna da verdim. Bu ne? Tamam. Bu ne? Aha. Ha. Ben bunu mu alsam ya? Tam bunu alıyorum. Bak yine inventory full, çıldıracağım ya. Bu ne? He. Böyle baktırıyor musun? Tamam. Yapıyor da bir şey gitmiyor ki. Atayım şunu ya. At. Allah Allah. Var mı lan bir şey başka? Görevi yapamadık. Görevi unuttuk anasını satayım. Vur şunlara. Oğlum elimiz ayağımız yanıyor lan. Bir, bir şey olduk. Şunu da vereyim. Ha. Cleanse atıyor bu bana. Hmm. Üstümden üç debuff siliyor falan. Öyle şeyleri var. Aa. Bu ne?
Ne yaptım lan ben? Allah! Oğlum ben Thor oldum lan. Vallahi Mjolnir'im var. Allah. Oo, bunun da kendine has skill'leri var. Acayip güzel ya. Ama ben mage'tim. Allah. Elementalist olunca her şeyi böyle ben çevirebiliyor mu ya? Ha, portal. Öldürelim abicim. Bak bir şeyler oldu ha. Bak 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 bak. Yağdır yağdır yağdır. Aha. Şunu ben bir keseyim. Gel lan buraya. Vuruyoruz ha. Ya baba çözdü oğlum. Allah. Nice. Evet arkadaşlar, bu görevimizi de bitirdik. Hayırlı uğurlu olsun.